Start verildi ve yedinci koşu olan Enver Kadıoğlu koşusu başladı. dört numaralı Cool Star beş altı boy kadar geç çıktı. iki numaralı Splendid liderliği almıştı. Dışarıdan bir numaralı Pitfall yanına geldi onun ikincilikte şimdi. bir buçuk boy geride üç numaralı Bahreyn var. Yarım boy dışında yedi numaralı Stasera. üç boy kadar geride sekiz numaralı Cape Cod. iki buçuk boy geride beş numaralı Real Trouble var. Ondan üç boy kadar geride altı numaralı Bandolero yer tutuyor. Grubun son sırasında ise dört numaralı Cool Star. bin altı yüzde iki numaralı Splendid önde geldi. bir numaralı Pitfall ikincilikte, iki boy kadar geride üç numaralı Bahreyn. Dışarıda yedi numaralı Stasera, iki buçuk üç boy geride sekiz numaralı Cape Cod. Ondan iki boy kadar geride beş numaralı Real Trouble, bir boy kadar geride altı numaralı Bandolero, yine son sırada bir buçuk boy geride dört numaralı Cool Star. bin iki yüze doğru yaklaşılırken bir numaralı Pitfall tempoyu artırıp liderliği aldı. iki boyda fark yaptı. yedi numaralı Stasera ikinciliğe girdi. İç kulvarda iki numaralı Splendid, hemen dışında üç numaralı Bahreyn. Bu safkanların iki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Cape Cod var. bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Bandolero. İçeride beş numaralı Real Trouble, yine grubun sonunda dört numaralı Cool Star. bir numaralı Pitfall yarışın lideri, ikincilikte yedi numaralı Stasera, iki numaralı Splendid üçüncülükte, dış kulvarda üç numaralı Bahreyn, iki boy kadar geride sekiz numaralı Cape Cod, bir boy kadar geride altı numaralı Bandolero. İçeride beş numaralı Real Trouble, yine son sırada Cool Star var. Son düzlüğe çıkılmak üzere bir numaralı Pitfall lider, dışında yedi numaralı Stasera, içeride iki numaralı Splendid, yarım boy dışında üç numaralı Bahreyn sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. bir numaralı Pitfall düzlüğe lider çıktı. İçeriden iki numaralı Splendid, ortadan Stasera, dışarıdan üç numaralı Bahreyn'in, Cape Cod'un, Bandolero'nun atakları var. Son dört yüz metreye girildi. Ortadan gelen Bahreyn liderliği aldı. İçeride iki numaralı Splendid, dışta sekiz numaralı Cape Cod var. Daha geriden Real Trouble geliyor üç numaralı Bahreyn ön dışında sekiz numaralı Cape Cod daha geriden Real Trouble'ın atakları var üç numaralı Bahreyn önde, şimdi dışında sekiz numaralı Cape Cod. Bahreyn ve Cape Cod mücadelesinde sekiz numaralı Cape Cod kazandı. üç numaralı Bahreyn ikinci, beş numaralı Real Trouble üçüncü, dört numaralı Cool Star dördüncü, altı numaralı Bandolero da beşinci oldu. sekiz numaralı Cape Cod Ali Kaçmaz'la Enver Kadıoğlu koşusunu kazandı.